Biliyor musun? Hayatta gerçekten kazananlar en çok kaybedenlerdir. Çünkü zafer, kaybetmeyi göze alanların hikayesidir. Her büyük zaferin arkasında sayısız yenilgi saklıdır. Michael Jordan beş yüzden fazla maç kaybetti. Son saniyede kazanma şansı olan yirmi altı şutunu kaçırdı ve o tarihin en büyük basketbolcularından biri oldu. J K Rowling Harry Potter'ı yazmadan önce defalarca reddedildi. Kimse ona inanmadı ama o pes etmedi. Bugün milyonlarca insanın hayatına dokunan bir dünya yarattı. Edison binlerce kez başarısız oldu ama sonunda dünyayı aydınlatan ampulü icat etti. Walt Disney hayal gücünün yetersiz olduğu söylenerek işten kovuldu ama sonunda dünyanın en büyük eğlence imparatorluğunu kurdu. Sen de başarısız oldun değil mi? Belki bir sınavdan kaldın. Belki hayal ettiğin işi alamadın. Belki de inandığın insanlar seni yarı yolda bıraktı. Ama biliyor musun? Bu senin sonun değil. Bu sadece başlangıç. Her düştüğünde, her kaybettiğinde iki seçeneğin var. Pes etmek mi yoksa devam etmek mi? Kazananlar en çok kaybedenlerdir. Çünkü onlar kaybetmeyi öğrenmiş insanlardır. Onlar her düştüğünde kalkmayı bilenlerdir. Onlar her kayıpta yeni bir ders çıkaranlardır. İnsanlar sana olmaz diyecek, sen yapamazsın diyecekler, boşuna uğraşma diyecekler ama unutma. Onlar senin hikayeni yazamazlar. Sadece sen ne kadar ileri gidebileceğini bilirsin. Başkalarının senin hakkında ne düşündüğünü boş ver. Çünkü kazananlar en çok kaybedenlerdir ama kaybetmeyi kabul etmeyenlerdir. Bugün zor olabilir, yarın daha da zor olabilir. Ama bir gün etrafına bakacaksın ve şunu söyleyeceksin. Tüm o kayıplar beni buraya getirdi. Yolun uzun ama unutma. Kaybedersen üzülme. Çünkü kazananlar en çok kaybedenlerdir.